Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <coughs> GTA Vice City bölümümüzün ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. GTA Vice City çekiyorduk. Birinci bölümünü çekmiştik. Şimdi ikinci bölümde neler var bakalım. Hemen hızlıca gidelim oraya. Hemen gelelim. Hop oraya. Bak. Motor mu sürsem acaba? İnme motora. Abi adama bak, inmiyor motor. İnsene lan. Böyle inmezsen böyle indirilir. Kimmiş ya bu? Bunu telefonuna git. Gelin bakalım ne varmış. İki tane telefon görevi yapalım. Telefon göreviyle yapalım. Bir telefon görevimizi yapalım. Hemen gidelim. Bakalım ne varmış. Yok katliamı. White Hill yardımı ayarlı ticaret. Hemen kalan siparişler. Heh tamam. Siparişçi çocuğu öldüreceğiz. Kalan siparişler 45. Abi bir şey göremiyoruz ki. Heh, şuradan geçelim. Hızlıca yanına. Ha, geliyor buraya doğru. Abi kaçırdım. Tamamlandık. Tamam. Hemen hikayemize devam edelim. Bir görevimizi yaptık. Şimdi ikinci görevimizi de bakalım nasılmış. Onu da yapalım. Bas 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 bas. Girdik. Ayaklanma. Bakalım ayaklanma neymiş. Elbisesini git ve mağazaya git. Elbise almaya mağazaya gideceğiz de benim motorumu nereye koydular? Hemen gidelim elbiseyi alalım. Hadi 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 hadi.
Hemen gidelim. Ayaklandırma çıkaracağız ve oradakilerini patlatacağız. Abi çıkmış. Gidelim ayaklandırma çıkarmaya oraya. Çıkartalım ayaklandırmayı. 1, 2, 3. Herkes birbirini dövüyor. Şimdi biz de gidelim, bunları yapalım. İçerideki minibüsleri hemen patlatalım. Tamam. Tamamlandı. Beyler, bugünlük burada bırakalım. Böyle videoların bunun da serimizin devamı için like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için. Bugünlük bu kadardı beyler. Adios amigos. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.